Diğer partilerden bir tanesi adayını açıkladı. Aday adayı yaklaşık olarak dokuz tane aday vardı efendim.
Evet.
AK Parti'de de aday adaysı çok çıkar mı efendim?
Şimdi çok başarılı bir belediye başkanımız var. Bir adayın çıkabilmesi için mevcut başkanın sıkıntılarının olması, halkta karşılığının olmaması ve hizmetleri de eksik ifa etmesi gerekir. Bize göre şu an itibariyle son belki otuz yılın en önemli çalışmaları Çankırı'da gerçekleşiyor. Kent parklarıyla, şehir içi geçişleriyle, kaldırımlarıyla ve pek çok alanda yapılan, özellikle şu anda motorhane diye ifade ettiğimiz yeni mahallede yapılacak parkıyla, çayların ıslahıyla, hem tatlı çay hem acı çayın ıslahıyla ve kalenin restorasyonu, mezarlığın inşası, küçük sanayi sitesinin durumu şu an itibariyle sadece sizin sorup anında benim aklıma gelen hizmetler. Kadın eğitim merkezleriyle çok büyük hizmetler gerçekleştiriyor şu anki belediye başkanımız. Önemli olan AK Parti'deki siyaset anlayışı şudur. Vatandaşımız istediği müddetçe biz başkanımızla yola devam etmek istiyoruz. Önemli olan Çankırı insanının talepleri ve değerlendirilmesi. Süreç başladığı zaman da elbette ki aday aday olan insanlarımız olacaktır. Bunlar demokrasinin bir gereğidir. Bunlara hiçbir şekilde bizim karşı koymamız söz konusu olamaz. Ancak tabii ki aday olacak kişi de mevcudun durumunu baz alarak kendi kendine değerlendirecektir. Muhalefet partisinde dokuz çıkan bir yerde e, iktidar partisinde bundan çok çok daha büyük sayıların çıkması elbette ki doğaldır. Ancak mevcutla alakalı var olan bir başkanımız ve hizmetleri ortada. Dolayısıyla herkes bir hesap yapmak suretiyle kendi durumunu değerlendirecek ve ona göre aday olmaya karar verecektir. Bunu zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.